Aa, Süpermen ve arkadaşı Şimşek McQueen kanalı video atmış. Hemen abone olayım. Ondan sonra bildirimlerini açayım. Ah, şu videoyu hemen beğenmem lazım. İlk ben beğenmem lazım. Şu videoyu da beğeneyim. Ondan sonra bu kadar. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün çarpışmanın ikinci bölümünden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet görüyorsunuz. Örümcek abimle hemen değişik değişik arabalar aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz yine. Şimdi arkadaşlar bu sefer daha değişik bir alandayız. Burada arkadaşlar e, burası daha güzel arkadaşlar. Biz daha çok beğendik burayı. Bir, evet, gördüğünüz gibi. Bence biraz daha güzel burası arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben de kırmızı araba aldım. Gördüğünüz gibi. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ben de yaşayacağım. Önceki yaşta yaşamamıştık. Bu yaşta yaşayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ben yaşayacağım. Örümcek abim yaşayacak. Ondan sonra örümcek babam yaşayacak. Örümcek annem yaşayacak. Arkadaşlar örümcek annem de gelse iyi olurdu. Ama gelmedi. Bilmiyorum, o yarışacakmış. Konuşmak istemiyor. Ben de konuşmasını istedim. Konuşmak istemiyormuş. Ben de tamam dedim. Konuşma dedim. Ama çok güzel bir bölüm olacak dedim. Gel dedim, sen de konuş dedim. O da yok dedi. Kendisi biliyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ikimizin de evleri çok dağıldı valla. Oo. Arkadaşlar bu bölüm çok çekişmeli geçiyor. Evet. Şimdi çıkalım arkadaşlar şuraya doğru.
Şöyle vuruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ikimizin de arabası yani pert oldu diyebileyim. Bence arkadaşlar işte böyle çekişmeli olması lazım. Yani normal çekişmeli olması lazım değil. Normalde arkadaşlar sadece bir ismin arabasına bir şey oluyor. Ama burada ikisinin, iki kişinin de arabasına rahatça bir şey olabiliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar oraya sıkıştırdım örümcek abimi. Oo arkadaşlar gördüğünüz mü nereden geçtim. Gel gel örümcek abi gel. Baba. Gördüğünüz mü nasıl da geçirdim ama. Gel gel örümcek abi gel. Al sana. Bak ne yapacağım şimdi gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel sana gel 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 buraya gel buraya gel buraya. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Örümcek abi yakaladım seni. Örümcek abi beni yakalayamaz ki. Hadi arkadaşlar böyle böyle böyle. Örümcek abinin arabasını patlatacağım. Hoppa. Gördünüz mü nasıl fake attım ama. Şimdi arkadaşlar öyle bir vuracağım ki. Uuu arkadaşlar. Örümcek abinin arabası ne oldu gördünüz mü az önce? Gel buraya al sana. Arkadaşlar şöyle bir yandan vurdum. Gel gel. Aha Örümcek abinin arabası yan yattı. Gel buraya buraya gel buraya gel buraya. Al sana. Al sana. Arkadaşlar kazanacağım. Kazanacağım galiba arkadaşlar. Örümcek abim arabadan inerse kazanacağım. Örümcek abim arabadan inerse kazanacağım. Örümcek abim arabadan inerse kazanmış olacağım arkadaşlar.
Öyle söyleyeyim size. Kazandım. Kazandım arkadaşlar. Kazandım. Kazandım oley. Arkadaşlar kazandım. Kazandım. Oley kazandım. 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 Kazan kazan kazandım. Evet. Ben kazandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi örümcek abim, bir örümcek babamla örümcek annem yarışıyordu arkadaşlar. Örümcek babamın aldığı arabayı görüyor musunuz arkadaşlar? Örümcek abi, bana, örümcek babamın aldığı araba. Böyle demiştim size arkadaşlar bir önceki bölümde. Örümcek babam çok efsane bir araba getirecek demiştim. Örümcek annenin arabasını görüyorsunuz. Böyle normal bir araba. Ama arkadaşlar bilmiyorum kim kazanacak. Örümcek bu annemin işi çok zor arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. Evet bakın izleyin. Görüyor musunuz? Hiç etkisi olmuyor örümcek annenin arabasının. Hiç etkisi yok arkadaşlar. Hiç hiç hiç. Bakın şimdi izleyin. Ova. Şöyle arkadaşlar vuruyor, görüyor musunuz? Hiç etkisi yok yani. Gel. Gel al sana. Gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Ya al sana. Evet arkadaşlar. Evet. Al sana yine. Al sana, bitireceğim işini, bitireceğim. Bitireceğim işini, gel. Gel. Arkadaşlar örümcek babam nasıl da bir araba almış ya, görüyor musunuz? Örümcek babamın arabasında hiçbir şey olmuyor. Ama örümcek annemin arabası böyle nasıl söylesem arkadaşlar. Böyle örümcek babamın arabası kurt, örümcek annemin arabası da tavşan gibi böyle arkadaşlar. Farkında mısınız? Böyle o kadar güçlü bir arabası var ki. Arkadaşlar şimdi öyle bir vuracak ki örümcek babam göreceksiniz. Oo arkadaşlar. Örümcek babama çok dalga geçmişti örümcek annem. Ama örümcek annem o kadar suskun ki ben konuşmasını çok istiyorum. Ama bir türlü konuşmuyor. Ben de anlamadım neden konuşmak istemiyor. Of. Arkadaşlar. Örümcek babamın arabası çok güçlü. Arkadaşlar. Örümcek babam bir şeyler yapmaya başladı. Arkadaşlar bekleyin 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 bekleyin.
Arkadaşlar örümcek babama silah sıkıyor arkadaşlar. Örümcek babam arabanın üstündeki silahlardan sıkıyor. Oo arkadaşlar örümcek babam patlattı arabayı. Örümcek babam arabayı patlattı. Arkadaşlar örümcek babam arabayı patlattı. Gördünüz mü arkadaşlar? Örümcek babam nasıl da patlattı. Arkadaşlar hani diyorlardı ya geçen bölüm. Örümcek baba, örümcek adam ne kadar da ezik çocuğu bile yenemedi diyorlardı ya. Gördüler arkadaşlar. Gördüler. Benim babam çok güçlü. Arkadaşlar örümcek annem de kaçıyor şimdi. Evet. Örümcek annem de kaçıyor arkadaşlar şu anda. Evet. <laughs> Kaçıyor. Bakalım nereye kadar kaçabilecek arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar az kaldı. Örümcek annem kaçıyor arkadaşlar. Örümcek annem kaçıyor. Örümcek annem kaçıyor. Örümcek annem kaçıyor. Kaçma örümcek anne. Kaçma. Arkadaşlar buraya yavaş çekim şu anda. O yüzden böyle görüyorsunuz. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, hoşunuza gittiyse arkadaşlar arkadaşlarınıza önermeyi, hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, bir de en çok kimi beğendiniz onu yazmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.